Merhaba arkadaşlar. Biz şu anda patlatmalık mısır hasadındayız. Mısırlarımız şunlar. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi yerli mısırdır. Şu anda e, köyümüzdeyiz. Burasının hasadı yapılıyor ama müthiş de bir soğuk var. Neredeyse kar yağacak. Mısırlarımız bu şekilde, hepsi kafaları ters çevirdi. Mısırlarımız şunlar. Burası tamamen ilaçsız, gübresiz, yerli tohumdur. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Zaten bakın kurt da yemeye başlamış. Bunlar da ilaç olsa bu kurtlar zaten olmaz. Çoğunun uçları bu şekilde. Şöyle de gösterebiliriz. Bakın. Bakın. Hepsi bunların yerli tohum. Hiçbir şekilde gübre, kimyasal bir şey barındırmaz. Hep bu şekildeler. Mesela biraz seyrek olmuş. Üzerinde de böcek, kelebe hepsi üzerinde. İnşallah bunun hasadı yapılacak. Bugün sene toplayabilirsek toplayacağız. Bu koronavirüs muhabbetinden şöyle göstereyim. Bakın. Hepsi bunların. Bugün inşallah. Ali geldi mi?
Geldim.
Şöyle. Bunlar tamamen yerli tohum, ilaçsız, göğsünüzü gere gere yiyebileceğiniz ürünler.